Allah kay k e. Evet arkadaşlar, yeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta bir bahçe yetiştir oynuyoruz arkadaşlar. Ben, benim arkadaşlar köpeğim var. Biraz çok ama bir de iki tane şeyim var arkadaşlar. Ba şeyim var, bahçem. Ya aman meyvem var işte. <laughs> Diyemedim iki saat arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu oyunu bu sabah saat altıda biraz oynadım arkadaşlar. O yüzden birazcık geliştim. Saat altı buçukta başlayıp yediye kadar biraz oynadım. Yarım saat biraz oynadım arkadaşlar. O yüzden oyunu biliyorum. Aslında yeni başladım arkadaşlar. Ama oyunu biraz oyna çok oynadığım için galiba biliyorum. Lan daha ne var? O ne çok çıkmış lan. Ya bunları falan satmayı diyecektim. Böyle bir yer eklenmiş. Abi nereye satarsın? O! Bu ne? Aa, aha. Şey. Oha. Bu ne lan? Bu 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 craft dese. Bu ne lan? Elimde silek var. Ne oldu lan? Bu bu ne lan? Pet mi? Abi petim mi vardı? O lan bunlar yeni mi geldi? Benim niye haberim yok lan bunlardan? Ben sabahtan beri oynuyorum oyunu. Oha. Ne ara? Neyse bir tane alak ya. Param yetmiyor ki. Bekle. Arkadaşlar geldim. Benim arkadaşlar kaç T L'ydi lan o? Bakayım. Bakayım. elli K. Yuh. elli bin ne ya? Bu ne lan? Market mi? yüz bin T L. E, yuh. Al al. Allah. Ben bunları satacaktım. Niye satmadım? Değil. Bu değil. Bu değil. Bu. Bu ne? Bu neyci? Bu da değil. Hangisi satıyordu? Pet, pet ne? Bu muydu? Ne yaptın lan?
Ya oğlum ne gelmiş bu buraya ya? He arkadaşlar satmaya burada arkadaşlar, evet. Ben arkadaşlar akşam sabah şurada başlamıştım. Burada farklı şeyler varmış. Ben buraya hiç bakmamıştım arkadaşlar. Daha yeni fark ediyorum o yüzden. Ben tam şu Fandi'nin olduğu yerdeydim. Ben buradaydım arkadaşlar. Fandi ne yapmışsın ya? Ben de neden böyle garip oldu diyorum. Satmaya burada çünkü. Sat abi sat sat al abi al. Uy. Bakayım bana ya. Bitki almayacağım. Korsit ne lan? Korsit ne lan? Apple var, seed var. Balkabağı var. Corn ne lan? Corn. Neyse. Biraz para kazanıp corn almayı düşünüyorum. Merak ettim. Gıf. Bu ne lan? Konuş. Gıf. <laughs> Player. Evet abi ben player. Ne diyor? Ya yürü git lan. Bu ne lan? Açabiliyor mu? Hay Allah ya. Ya! Hindi ne oğlum, hindi ne? Selamünaleyküm köpekçik, iyi misin? Köpekçik ne oldu lan sana, üstünde bilmem var. Köpekçik senin karnın mı acıktı? Köpekçik. Aa. Köpekçik. Ne oldu ya öyle? Ya böyle köpükçik. Appa köpüş. Lan! Ben şimdi şunu alacağım arkadaşlar. Bunu almayacağım. Çünkü arkadaşlar çilekler bayağı çok büyüyor. Ve büyüdüğünde de çok para veriyor arkadaşlar. O yüzden onu almayacağım. Bu o a, adam bahçe değil orman yetiştirmiş. Orman gezisi var mı abi? Orman gezisi var mı? Yazacağım ha. Orman <laughs> gez. Ormanda ne ya? Gezisi var mı? Var mı? Orman gezisi var mı? <laughs> O ne? O ne? Adam ağaç söktü lan. Canımı yazmışım ya. Neyse de. Oğlum bu nasıl bitki lan? Lan bu benim üç katım. Adam ağaç söktü lan.
Adam ağaç sökmüş lan. Adam harbi ağaç sökmüş. Bu ne lan? Abicim. E o O ne lan? Bu ne? Oğlum adam goril moril ayı mayı. Ne oluyor lan? Ne oldu? Ya ne oluyorsa ne oluyor, adam orman kurmuş. Lan bu ne? Ger- gergedan var. Maymun var. Goril var. Çileğin boya bak. Bu ne? Istakoz var. Bu ne? Uçan balık var. Bu ne lan? Adamın rengarenk maymunu var. Adamın spor şeyi var lan. Abi ne yapmışsın? Adam yeminle orman kurmuş lan. O ne? Kaplumbağası var adamın ya. Ama adam orman kurmuş vallahi. Adam vallahi orman kurmuş, haberimiz yok arkadaşlar. Adamın ormanı var ya. Yok lan bir yere gelir o be. Ya sat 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 abi sat. Sat. Al. doksan dört T L ya. Bakayım para yetiyor mu? Yağmur yağıyor. Ako ayağım ne haber? Sen ormanın sahibi misin? Lan korna bitti. Az önce vardı lan bu kor. Oğlum adamlar vallahi nesiniz lan siz? Her şeyi bitiriyorsunuz ya. Yüz tıkları şey yapmışsınız. Aa geliyor şimdi alacağım. Alacağım. Kaktüs mü gördüm ben az önce? Peki yakşı. O saniye sonra düzelecek. Ya bu yağmur ne lan? Ay evet yokmuş arkadaşlar. Ya bu niye hala yenilenmemi? Domates alayım ben de. Domato, biber, patlıcan. Bir tane domates aldım arkadaşlar. Domates aldım. Evime koşarım. Bir şey diyeceğim, çatı falan yok mu? Adam ne güzel ağaçların altında. Adam ormana kaktüs ekmiş lan. Şöyle ek şurada. Seni almayacağım. Sen iyice büyüyeceksin. Bu ne lan?
Bu değil. Bunun büyüklüğü şaka mı? Lan! Bu ne? İsmi ne lan bunun? O da var. Akşam mavi üzüm alacağız diye karpuz yaptık lan. Mavi üzüm yapacağız diye karpuz yaptık. Ya ben Mert'im artık bu da neyse. Karpuz yaptık yanlışlıkla. Yoksa kıracağım mı yazıyor? Aku! Bu hal ne lan senin? Bir de şu akşam satma yerleri yakın olsa var ya. Öyle güzel olacak ki. Güzel ya. Neyse koş sat sat. Oğlum acaba kaç T L verecek? Ne kadar büyük lan bu. Al. Uf. Koş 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 koş. Oha adamın şeye bak. Full avuç. Kanka onları satsana zengin olursun. Bu ne lan pembe pembe. Oo! Hele evet hele. Aa! Aa burada varmış lan bir tane. <laughs> Tamam. Artık arkadaşlar gerizekalılık yapmayıp şu değerli çileği şu gerizekalı köpeğe vermeyeceğiz. Bak hala söyleme lan. Az önce kocaman bunun gibi çok değerli şeyi köpeğe verdik ya. E git lan, vermeyeceğim sana. Satacağım ben bunu. Ne güzel zengin olmuştuk. Onun bu ne lan? Bu nasıl çilek lan? Parlayan çilek mi olur? Ne kadar be. Ana! Ben bunu nasıl görmedim ya? Işınlanma varmış ya. Nasıl? yirmi yedi T L mi sadece? Şuna bir alayım, acaba ne kadar büyük ya? Küçük. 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 Orta. Seni de alayım. Küçük. Topla sat. Ay değil. Sat hepsini hemen. Allah. Hemen bastık yanlışlıkla. Küpüşüm uzaklaş şuradan. Bak tatlısın da. Her şeyi bir yiyorsun ya sen de. Burada çalışıyoruz Allah aşkına köpüş. Biraz şeye bakacağım.
Bu domates de ne zor büyüyor ya. Ben şöyle bir geliştireyim. Ah. Şuradakilere bakayım bir. Yumurta bakacağım, yumurta. Ee, egg istiyor. Egg istiyor. Yumurta istiyor. Ver bana bir şeyler. Ne pahalılar ya. Ben bunları nasıl alayım ya? Aa! elli, ben elli bin nasıl bulacağım ya? O nasıl yapar? Abi burada para yok. Robux'muş lan o. Özel meyvede bir tane daha çıkmış. Burada çıkacak. Aa, bak oraya. Bu sefer özel meyveye demeyeceğim. Biraz büyüsün. Gel lan köpüş. Al ya şunu. Ne kadarsın? Çok aşağı aşağı. Bak olmuyor. Başıma dert olmasın. Gel gel. Bu ne? Eski nasıl değişiyor? Değişmiyor. Bu portal ne Allah aşkına ya? Pet. Aa! Tabii pet. <laughs> Çalışmıyor. Ben girsem bitirir. Gelmiyor ki. Pet mutant. Tamam. Abi lütfen bir pet ya. Galaxy ne lan? Bu ne oğlum? Çüş. Adam benden elli beş milyon elli milyon ne bir şey istiyor. Ha, Japonya vardı orada. sekiz yüz seksen sekiz milyon mu? Kankam abartma istersen ya. Japonya var lan burada. Japon meyveleri mi? Bu ne? A Craft desem. Satın al desem. Satın al değilmiş lan bu. A Kapat lan. He, bunlar yumurta istiyor ya. Bir tane he. Bir tane elma istiyorsun. A ben ne istiyorum? Ben bunu istiyorum. Craft de. Abartma kanka istersen ya. Kapat şunu.
Ev yapıyorlar. Hayır. Düzgün bir şey lazım ya. Bu ne? Oluştu. Yumurtam yok. Al üstüme lan. Yürü git. Bunu çekiyor. Anam bu ne lan, fasulye mi? Bu neydi, bir şey büyüyor işte. Domates bu, domates büyüyor domates. Ya ben yanlışlıkla ne yaptım ya? Uf, ne güzel boyu büyüyormuş. Ne kalmışken hepsini satak bari. Girelim. Abi al. Bırak al. Fena para verdi. Bu şey değil yani. Hadi. Köpüş. Bizim neden bu kadar fakir kaldık? Üç tane şeyimiz var sadece köpüş. Ya köpüş sen de neden sadece geziniyorsun ya? Bir yemek veriyorsun. Bir geziniyorsun etrafa. Başka bir şey yaradığın yok he. Arkadaşlar bu köpekler evcil hayvanlar neye yarıyor söylesenize ya. Bunlar neye yarıyor? Sadece manyaklar gibi dolaşıyor, yemek istiyor. Başka hiçbir yaptığı yok bir şey. Bu ne lan? Ready. Tamam. on iki yaşındaymış. Aa! Aklım çıktı, elime gelmiş ya. Koşmuş ya. elli. Ne lan? on dokuz, kırk dokuz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş. Ne oluyor lan sen köpüş? kırk. Köpük, köpüş evrim geçiriyor. on dört. Yaşı. Açmış. Ne oldu lan köpeğime? Onun daha yirmi beş saniyesi var. yirmi saniyesi kaldı. Acaba yirmi saniye sonra ne olacak? Merak ediyorum. Bakalım bakalım be arkadaşlar. on dört saniyesi var. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Köpüş ne oldu sana? Ready. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptı o? Üstünden böyle duman gibi bir şey çıktı. Arada arkaya bak. Allah. Ya bu niye büyümüyor ya? Bu ne? Al abi. Bak konuşuyor varmış lan. Böyle.
Git lan. Götürmem şuraya. Değil. Al. Al. <gasps> Yumurta çal. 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 Var. Nasıl? Hediye büyümeyi atla. Oha. Neye bakalım. Ne alsam? Oyuncunun meyvesini al lan ama hediye büyüğü. Oğlum ben niye ona yardım edeyim? Neyse. Aa. Neyse. Evet arkadaşlar, ne videomuzdan sonra geldik arkadaşlar. Bu video biraz saçma sapan olabilir. Çok seviyorum. Bye bye. Ben kapatamadık. Neyse. Bye. Bye.